Size selamlar arkadaşlar. Bugün size Nancy'nin en sevdiğim moduna gireceğiz. Tabii ki de buz kırıcı. Oldukça güzel. Buz kırıcı aletleri kullanarak düşmanı donduruyorsunuz. Eğer bu oyuna gelirse yer yerinden oynar bence. Çok güzel. Ben bir bölümünü yaptım. Şu an size girip kill almaya çalışacağız. Biliyorsunuz oyunda Nancy Farslar ve diğer yerlerden kill alabiliyorsunuz. En rahat da kill buradan alınıyor. Tabii o kişiyi öldürdüğünde siz çoktan ölmüş olmazsanız. Maç başlamış. Biz önce bir koşalım. Kimler var? Her zaman bakarım. Benny Chow diye birisi var. Benny Chow fanı herhalde. Bir Türk yok. Dal. Pas bombası hakkını daha sonra kullanacağım. Biraz sesi kısak daha iyi olacak sanırım. Hangisi? Evet. Böyle daha iyi. Fazlası heyecan yaratır arkadaşlar. <laughs> Bunu aklınızdan çıkarmayın. Aldı mı? Abi ya, buz kırıcı. Millet hunharca buz kırıcı alıyor. Buradaki duruyor. Evet, millet kill almaya başladı. Biz hala duruyoruz. Kırmızı takım bayağı ileride şu an. Şunu da alalım. Eğer adrenal çıkarsa çok mutlu olurum diyecektim. Ya çok fazla lag var arkadaşlar. Telefon video oynamazken çok güzel bir şekilde bana rahatça NS yaptırabiliyor. Ama videoya geçtiğim an yani NS'ye girmek imkansız gibi bir şey. Mesela şu an siz hissetmiyorsunuz belki ama mesela bunun gibi. Mesela ben bak daha yeni geliyor. Gel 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 babana gel. Şşt, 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 şşt. Helena'cığım. Hayatım. Donmak üzereyim o yüzden. Ah. Ya bak diyorum, lag çok fazla var. Video oynarken hiç çekemiyorum. Video oynamazken çok güzel kill alıyorum. Çok harika oluyor ama bak mesela seçmeme izin vermedi. Şu an bir saat bekleyeceğim muhtemelen. Çok güzel. En sevdiğim mod. Ama video çekerken böyle olmasa. Beleşten yeşil şeyler almaya çalışıyorum. O yüzden hiç uğraşmadım normal heykel falan almaya.
Bu da benim tarzım falan. <laughs> Yuh artık. Girseydim bir. Girseydim. Yok artık. 0-0. Ne bileyim. Hiçbir şey alamadım. 150 şey ne? Birazdan kamp savunması başlayacak. Onlara yetişmeye çalışıyorum şu an. Tam onun saatinde bitirirsem bir tane çekmeyi planlıyorum daha doğrusu. 9 dakika var. Bence yeterli olacak. Neyse yalnız giriş. Tabii eğer Nancy giriş okey olursa. Bu arada yeni yemeklerden de yiyecektim. Ama çok fazla hızlı bir giriş oldu. Şimdi şuraya girelim. 2 tane, 3 tane, kaç tane alabiliyorduk? 2 tane. 2 adrenalin alalım. Şu an pislik yapmak için pas bombası alamayacağım. Çünkü yeni dolar biriktiriyorum. Savaşı yükseltmem gerekiyor. Şöyle. Ya ama neyse bu kadar da <laughs> bekletsin demeye kalmadan gelmesi. Arkadaşlar bu oyunda benden şanslı olduğumu kimse düşünmesin. Yani çok şanslıyım. Zaten iki takım gelmez umarım. Bir saniye. Evet. Diğer takım ama düşman tarafına geçmişim ben şu an. Anladığım kadarıyla. Hadi şu an kasmıyor. Çok evet. Dilime eşek arısı ısıracak. Yani kasma var ama daha deminkine göre bir tık az. Buz kırıcıyı aldık. Bu kesinlikle gelmeli ya. Zombileri böyle dondurup kırdığınızı hayal edin. Ben zombi olsa zaten şeye uğraşmam. Bununla tamamen dondurmak yerine direkt tak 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 vururum. Bak şimdi bak. Nerede bu? Yukarıda mı? Ya abi yukarıda saklanmazsın ya. Hayır yukarıda değil. Araçta mı? Oğlum neredesiniz? Beni uğraştırma işte. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hop. Gel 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 gel. Şu drone olmasa hiçbir şeysin sen Sparta. Ben seni öldüreceğim. Ya bak Kızıl Kartal'ı konuşturmasa ben bunu yerim. Çok güzel yerim ama şu an drone'um yok. Drone olsa yani bir tane Türk geldi. Bacım gelmeni isterdim ama şunu alalım. Bu moddaki bir diğer güzel özellik de bakın aldığımda cephanesiyle birlikte geliyor. Böyle fos bir şekilde gelmiyor.
Alev makinesi modu da gelebilir mesela. Havalı olur yani. Mesela alev makinesini hiç kullanmamış insanlar var. Ben buz makinesiyle bunu öğrendim. Yavaş yavaş. Ama çok yavaş gidiyor şu an. Kimse dışarı çıkmıyor. Ölüm yok. Yani video olmasa net. Ya dün 15 kişi öldürmüşlüğüm var. Şuraya bak, hep kill. Gel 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 gel. Çikolatalarım. Sizi çok seviyorum ben. Hadi gelin sizi donduralım. Day day day. Gel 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 kızım gel. Gel yavrum. Yazık bu da. Ah. Ne bu, don mermisi falan mı ya? Neyle vuruyorlar bunlar bana? Yok ya, yemin ediyorum. Beni öldürmesine de izin vermeyeceğim yani. Çok saçma. Ay, göremiyorum bile ya. Düşünsenize o kadar çok lag oluyor. Tamam dur bakayım. Şimdi şuradan yukarıda mı acaba bu silah? Yukarıda silah koymak ne bileyim. Yani tabii saygı duymak gerekiyor <laughs> oyun kurucularına. Tam başa baş gidiyoruz. Tıbbi malzeme lazım olur. Burada hiç şey kullanmayı düşünmüyorum çünkü serumlardan. Koş koçum koş koş koş. Atlı yetiştireceksin. Buraya video çekmeye geldik. Hepiniz maşallah. Bana yan 600. Ne yapıyor bunlar ya? Kill alın ya, kill alın. Birazcık savaşçı olun. Ben bile savaşçı değilim ama şu an bir savaşasım geldi. Hırs yaptım. Şu özellikle beni öldürenden intikam almak için. İntikamcı ruhumu konuşturmalıyım artık. Bak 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 bak. Buz yaptı çocuğu bak. Hain köpek gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen kimin arkadaşına yapıyorsun ha? Beni de öldürdün. Pislik. Kar silahı varmış, boş ver. Kanki koş koş koş, B'deler. Geliyorlar hunharca. Bizimkileri yiyorlar şu an. Biz de onları yiyelim. Pis, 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 pis. Hadi be. Yani bunu da yersin artık hadi. Aa, Türk kahvesini öldürüyorum. <laughs> Sıra bunu izliyorsan üzgünüm.
Bak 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 bak, beni öldüren kızcı. Kaçma. Bunun çok lagı var net. Bu kadar lag olmasa hayatta böyle oynamaz o. Ben <laughs> çok gözünden tanırım. Ya çok çabuk bitiyor bu ama ya. Tadını alamadım. Kaç kilo aldım? 5 kilo almışım. Ki arkadaşlar bu mod çok güzel değil mi? Ben modu çok seviyorum. Size bu modu göstermek istedim bugün. Küçük bir aram oldu. Küçük bir molamda. Bu videoyu çekmeye karar verdim. 2 dakikamız kalmış. Boss'a girsem şu an muhtemelen yetişemem. Yani gerçi yetişirim. Videoyu editlemem. Hiçbir şey yapmam. Düz sesimle koyarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.